Ile iftar programında iftar yemeğinde bir araya geldi ve gündeme ilişkinde oldukça önemli açıklamalarda bulundu. M H P lideri Devlet Bahçeli'ye Kılıçdaroğlu'nun, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun grup toplantısındaki açıklamaları soruldu. on iki dakikayı bulan konuşması sırasında çok sert üsluplar kullandı dedi M H P lideri. Bu tarihe kayıt düşen üsluplardır. Tavsiyem Türkiye gergindir. Türkiye şiddete karşı muhataptır ifadesini kullandı M H P lideri Devlet Bahçeli ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun geçtiğimiz aylarda açıkladığı helalleşme çıkışına da değindi. Helalleşmek o kadar kolay olmaz, olursa da kardeşlik doğar helalleşmeden. Şimdi helalleşmeyi kavgalaşmaya çevirmenin bir anlamı yok, bir ifadesi yok. Şu an Türkiye'de helalleşmeyle başlayan kavgalaşmayla yola devam etmek istiyor dedi. Yola devam ederken de yine grup toplantısındaki açıklamalarını bir kez daha hatırlattı. Kim varsa çıksın önümden, çekilsin, çekilmezse şöyle böyle olsun diyor. O zaman dinleyen bu tür cümlelerde adres arar. Kime söylendi, niye söylendi? Bu adresi içeride mi ararlar yoksa dışarıda mı bulurlar? İçeride bulurlarsa çok farklı sonuçlar doğar parti açısından ifadesini kullandı. Yani bir nevi uyarı yaptı M H P lideri Devlet Bahçeli ve o sebepten dolayı bayramdan sonra helalleşmeyi kavgalaşmadan sıyırıp bayramlaşmaya dönüştürmesinde fayda var. Türkiye'de siyasete Cumhurbaşkanlığı seçimi, milletvekilliği seçimi açısından bu da önemli bir döneme işaret eder dedi M H P lideri Devlet Bahçeli. Kılıçdaroğlu böyle bir kavgada kaybeder ifadesini kullandı M H P lideri. Kavgalar geçmişte yapıldı dedi. Nelerin yapıldığını aslında yaşayanlardansanız dedi. Sosyal maliyeti çok olmuştur, çok önemli sıkıntılar olmuştur dedi ve yine açıklamasında Halk T V'ye de seslendi. Dikkatli olsunlar, altı yedi Mayıs olaylarında üç devrimcinin idam edilişini sürekli körükleyerek ortam kızıştırmanın, geçmişte kavganın tahrik edici ifadeler kullanmanın bir felakete gideceğinin farkına varmalılar ve Kemal Kılıçdaroğlu böyle bir kavgada kaybeder dedi. Çünkü kavga tecrübesi yok ama bizde elli üç yıllık kavga tecrübesi var diyerek oldukça önemli, dikkat çekici bir açıklamaya da imza attı. Peki Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu mu olacak? Bu soruya da cevap verdi M H P lideri Devlet Bahçeli. Yine gönlünde yatanı başkasıyla paylaşmak doğru bir şey değil. Benim gönlümde yatan Cumhur İttifakı'nın adayı AK Parti Genel Başkanı'dır. Adayımız o iken filanlarda şöyle olsun demek Gönül kayması olur. Bu durumda sağlıklı olmaz. Çok önemlidir gönül kayması dedi. Altını çizdi. Risklidir, zararlıdır. Biz gönlümüzü bir yere vermişiz. Siyaseten memleket meselelerinde de kesinleşmiş bir durumdur. Böyle bir durumda Allah selamet versin. Kim ne olacaksa olsun ama bizden öte olsun ifadesini kullandı. M H P lideri Devlet Bahçeli ve Altılı İttifak'ın geleceği de soruldu M H P liderine. Altıdan evvel beşi düşünün, beşi birbirine benziyor mu? Bir araya geldiğinde yumruktan başka bir şey olmuyor. Yumruğun adında Kemal Kılıçdaroğlu koydu dedi ve dün Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan iki bin yirmi üç seçimlerine kendi logolarıyla, kendi parti logolarıyla girme kararı aldı. Bu konu da soruldu M H P liderine ve çok zekice bir hareket olarak yorumladı. Dağılma değil, çok zeki hareket ediyor yeni siyasi partilerle alakalı. Seçim kanunu da dikkate alarak bugünden işaret veriyor. altı kişiyle bir yere varılamayacaksa o zaman tek başına nasıl seçime girip sonuç alacağını şimdiden düşünüyor dedi, uyarıyor. Demek ki beşine de aynı uyarı gelse ortada altılı diye bir şey kalmayacak ifadesini kullandı ve İ P Genel Başkanı Meral Akşener'in yine grup toplantısındaki hem gezi açıklamasına hem de Osman Kavala yorumuna yönelik de eleştirileri vardı. Ee, Kavala'ya bakışta Türkiye'de farklılıklar var ama bu bakış çok yanlış bir bakış açısı. Türkiye'de özellikle iki bin on üç tarihinde yirmi yedi Mayıs'tan itibaren sosyal ve ekonomik durumu aslında ortada dedi. Yani ağaç keseceğiz diye gidiyorsunuz, kurşun atıyorsunuz, bunun neresinde istibdat diye yazıyor ifadesini kullandı M H P lideri Devlet Bahçeli ve açıklamalarında aslında tencere kapağın sesini sandığa vermiş olsalardı diyerek yine gezi eylemlerini, gezi olaylarını hatırlattı. Sosyal demokrasi değişmez iktidar olurdu ifadesini kullandı ve H D P'li Garo Paylan'ın sözde Ermeni soykırımına ilişkin verdiği kanun teklifi de M H P lideri Devlet Bahçeli'nin gündemindeydi. Bunun önü, önü arkası yok, ihanetin önü arkası yok. Ya kendisi Türkiye Büyük Millet Meclisi benim meclisim değildir diyerek meclis gereğini yapacak, bunu atacak ya da nereye gitmek istiyorsa Ermeni diasporasında kim varsa onunla temasa geçsin. Benim tavsiyem Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmesidir ifadesini kullandı.